Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön başlıyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Canlıcı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emrah Çekirdekoğlu. Bugün köşe vuruşlarından köşeye dönmeye hazır mısınız? Bugün sizler için yarın oynanacak 5 maçı ele aldık. Hangi maçlar bunlar? Aktarayım ve programımıza da başlamış olalım. Leganes, Barcelona, Bayern Münih, Borussia Dortmund, Manchester City, Crystal Palace, Arsenal, Brentford ve Beşiktaş, Başakşehir mücadelelerini sizler için değerlendirdik ve ilk maçımızda hemen başlayalım programımıza. İlk maçımız İspanya Ligi'nden Leganes, Barcelona. Hemen korner istatistiklerini sizlerle paylaşıyorum. 7.5 üst %67, 8.5 üst %57 ve 9.5 üst yine %57 korner gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu iki ekibin geçmiş maçlarındaki korner istatistiklerine baktığımızda ligin ilk maçında Barcelona kendi sahasında 1-0 kaybetmişti Leganes'e. Ligin ilk mücadelesindeki korner istatistiği de 10 korner gerçekleşmişti. Bu iki ekibin oynadığı maçta Barcelona zaten İspanya Ligi'nde lider şu anda. Leganes de kümede kalma mücadelesi veriyor. 18. sırada 28 puanla Barcelona'nın ağırlıkla hücum yapacağı, topa sahip olacağı bir maç bekliyoruz. Ve ilk yarıdan erken bir gol bulmazsa eğer Barcelona korner açısından da yüksek olabilir tabii ama Barcelona son maçlarda dediğimiz gibi çok atak oynuyor ve çok gollü mücadeleleri var. Biz bu maç için gol yüksek olursa eğer 10.5 alt olacağını düşünüyoruz. Yine 7-8 bandında korner garanti gibi görünüyor ama belli olmaz tabii. 11 barajının aşılmayacağını düşünüyoruz. Biz 10.5 alt korner seçeneği üzerinde durduk. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde, değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Hızlı bir şekilde devam edelim. Almanya Ligi'ne geçiyoruz. Bayern Münih kendi sahasında Borussia Dortmund'u ağırlıyor. Alman derbisi diyebiliriz. Hemen korner verilerini sizlerle paylaşayım. 7.5 üst %79, 8.5 üst %57 ve 9.5 üst %46 korner gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu iki ekibin geçmiş maçlarındaki korner istatistikleri. Hemen ligin ilk maçında bu iki ekip maçı kaç kaç bitmiş onu aktarayım sizlere. 1-1 sonuçlanmıştı. Borussia Dortmund'un kendi sahasında Bayern Münih konuk etmişti. 1-1 mücadele tamamlanmıştı. Biz zaten Dortmund'un daha önceki yayınlarda da söylemiştik. Bu sezon istediği gibi bir performans sergileyemediniz söylüyorduk. Hafta içinde de Şampiyonlar Ligi'nde de kaybettiler. Borussia Dortmund ve Bayern Münih de kaybetti. İki takım da moral açısından bu maçı kazanmak isteyeceklerdir. Bayern Münih ligde lider zaten. Borussia Dortmund da gelecek sene Avrupa'da mücadele etmek için yukarıları biraz hedefliyor ve bunun için mücadele veriyorlar. Biz iki önemli ekibin maçında 9.5 üst korner olacağını düşünüyoruz. Etkili kenar oyuncularıyla atak bir futbol umarım bize sergiler gösterir bu iki ekip diyoruz. 9.5 üst değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Hemen İngiltere Ligi'ne uzanıyoruz. Manchester City kendi sahasında Crystal Palace'ı ağırlıyor. 7.5 üst %79, 8.5 üst %72 ve 9.5 üst %65 korner gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu iki takımın geçmiş maçlarındaki korner istatistiklerine baktığımızda ligin ilk maçında bu iki ekip Manchester City'nin deplasmanda oynadığı maçta 2-2 berabere kalmıştı Crystal Palace'la. Bu iki ekibin ilk maçındaki korner verileri de 14 korner olarak gözümüze çarpıyor. Yüksek korner zaten İngiltere Ligi'nde hemen hemen kalburüstü diyebileceğimiz lig ortalarının üzerinde olan takımlarda yüksek atak ve yüksek kornerler oluyor. Goller de çok oluyor zaten. Klasik İngiltere Ligi. Manchester City bu maç öncesinde 6. sırada bulunuyor. Crystal Palace da 11. sırada. Son maçlarında bu iki ekip de bol gol atıyor ve yüksek galibiyet yüzdeleri var iki takımında. Biz bu maç için daha ağırlıklı City'ye güveniyoruz tabii. City'ye de güvendiğimiz maçta 10.5 üst korner bekliyoruz. Zaten baremler İngiltere Ligi'nde 9.5, 10.5 üstten açıyor. Daha düşük kornerlerde barem vermiyorlar. Zaten garanti gözüyle bakılıyor. 10.5 üst değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Yine İngiltere Ligi'ndeyiz. Arsenal Brentford mücadelesindeyiz. 7.5 üst %80, 8.5 üst %77 ve 9.5 üst %63 korner gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu iki takımın geçmiş maçlarındaki korner istatistikleri. Hemen ligin ilk maçında bu iki ekip ne yapmış? Arsenal deplasmanda 3-1 kazanıyor. Kazandı ilk maçı. Arsenal zaten hafta içi de Real Madrid gibi bir takımı Şampiyonlar Ligi'nde net bir galibiyetle sahadan ayrıldı. Yendi, mağlup etti. Çok moralliler. Arsenal ligde ikinci sırada bulunuyor. Brentford'da ortalarında ligin 12. sırada. Bu iki ekibin biz maçlarda dediğimiz gibi zaten İngiltere Ligi yüksek tempolu oluyor. Bol gollü mücadeleler oluyor. İki ekip de son maçlarında hemen hemen kaybetmediler. Çok az mağlubiyetleri var. Yüksek tempolu güzel bir mücadele olabilir seyir zevki açısından da. Biz 9.5 üst korner seçeneği üzerinde karar kıldık. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Ve bu haftanın, bu bültenin son mücadelesi ligimizden Beşiktaş kendi sahasında Başakşehir'i konuk ediyor. Hemen korner istatistiklerini sizlere paylaşayım. 7.5 üst %70, 8.5 üst %55 ve 9.5 üst %41 korner gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu iki takımın geçmiş maçlarındaki korner istatistikleri. Beşiktaş tabi bu sezon istenildiği gibi işler iyi gitmiyor Beşiktaş'ta. Üst üste alınan mağlubiyetler, Galatasaray derbisini kazandılar ama sonra alınan beraberlikler, mağlubiyetler camiada bir hale moralleri bozmuş durumda. Ama tabii ki bence hedef gelecek sezon için olmalı. Beşiktaş'ta en iyi ihtimalle oraya ağırlık verilip bir dahaki sezon şampiyonluk için bir kadro kurulması gerekiyor.
Bu açıdan bakılabilir diye düşünüyorum. Ligin ilk maçında 0-0 beraberlikle sonuçlanmıştı bu iki takımın maçı. Yani Beşiktaş ligde 4. Başakşehir'de ligde 6. sırada bulunuyor. Beşiktaş'ın mutlak ve mutlak galibiyete ihtiyacı var. Gelecek sezon Avrupa'da da mücadele etmek istiyor Beşiktaş. Başakşehir'in de zaten yine en yakın takipçisi Beşiktaş'ın. O da Avrupa'yı zorluyor. Güzel maç olmasını temenni ediyorum ben. Biz bu maç için 10.5 üst korner seçeneği üzerinde karar kıldık. Umarım yüksek kornerli seyir zevkli güzel bir mücadele olur. Beşiktaş kendi sahasında mutlak kazanmak isteyecektir bu mücadeleyi. Ve cumartesi bültenimde benim kuponumu hemen sizlerle paylaşıyorum. Ben Manchester City Crystal Palace 10.5 üst, Bayern Münih Borussia Dortmund 9.5 üst. Bu iki maçı tek kuponda birleştirdim. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar da bu kuponu değerlendirebilirler. Oynamak isteyenler oynayabilirler. Herkese bol kazançlı iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin desteklerini bekliyoruz. Hepiniz hoşça kalın. İyi hafta sonları diliyorum.
Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön sona erdi.
Baby, haydi heyecan olsun baby.